Yaylar ve yükselen yaylar hoş geldiniz. iki Haziran haftasını konuşacağız bu videoda. Şimdi bu haftaya bakacak olursak haftaya başladığınızda gökyüzü sizi uzak hedeflere, büyük düşüncelere, hayata olan bakış açınıza odaklıyor olacak. Sizin için eğitim, seyahat, vizyon, inançlar ve uzun vadeli planlarla ilgili alanınız aydınlanacak. Bu da daha fazla bilmek, görmek, yaşamak arzunuzu adeta kamçılıyor olacak. İçsel olarak sezgilerinizin de güçlü olacağı bir zaman, e, sezgilerinize güvenerek attığınız adımlar sizi şaşırtacak kadar doğru yöne yönlendirebilir. E, şimdi bir arzunuzun eyleme geçmesini destekliyor olacak gökyüzü. Bir kursa başlamak, bir başvuru yapmak, uzak bir yere bilet almak gibi e, alanlarda destekleniyorsunuz özellikle haftanın başında. E, iş ortamında ya da günlük rutinlerinizde ani gelişmeler olabilir. Büyük hayallere dalarken işlerinizi aksatmamaya özen göstermelisiniz. Hayat vizyonunuz değişiyor ama bu değişim günlük hayatınızda neyi dönüştürmeli? İşte en önemli soru aslında sizin için bu olacak. Kariyer, statü, toplum içindeki duruşunuz ve hedefleriniz e, gündemde olacak. Bu geçiş e, birlikte e, gözler üzerinizde olabilir. Bir üst yöneticiyle görüşme, önemli bir karar, iş değişikliği ya da otorite figürleriyle kurulan ilişki daha e, netleşecek olabilir. Özellikle ifade etmek istediğiniz şeylerle kurumsal ortamın beklentileri arasında bazı çatışmalar yaşanması mümkün görünüyor. Kendim olamıyorum hissi yükselirse bilin ki yalnız değilsiniz. Kalıplar içinde kaybolmadan kendi sesinizi bulmanız gereken bir zamandan geçiyorsunuz sadece. Geçmişte başarısız hissettiğiniz bir alan tekrar gündeminize gelebilir. Yine mi olmadı duygusuna düşmeyin çünkü bu defa siz daha bilinçlisiniz. Yani o başarısız hissettiğiniz alan gündeminize geldiğinde siz artık o toy kişi değilsiniz. Çok daha olgunsunuz, çok daha tecrübelisiniz ve şimdi aslında ne yapmanız gerektiğini, hangi adımları atmanız gerektiğini çok daha net biliyorsunuz. Haftanın ortasında e, aşırı iyimser beklentilerin hayal kırıklığına yol açması gibi durumlar oluşabilir. Patronunuzun sizden beklediği başka, sizin göstermek istediğiniz başka olabilir. Dengede kalmak çok önemli olacak. Özellikle günlük işler, ekip çalışmaları veya küçük organizasyonlar üzerinden beklenmedik bir destek alabilirsiniz. İş ortamınızda bir sistem değişikliği, teknoloji yatırımı ya da daha esnek bir planlama size rahat bir nefes aldırıyor olacak. Özellikle ev hayatı, aile büyükleri ya da özel yaşamınızdaki yüklerle iş dünyanızda yaşadığınız baskıların çatışması gibi bir durum olabilir. Duygusal ve profesyonel rolleri dengelemek bu haftanın en zor ama en gerekli görevi olacak. Bu hafta denge e, en elzem e, anahtarınız aslında.
Ve daha sonrasında arkadaş çevreniz, sosyal iletişiminiz, ekip çalışmaları ve gelecek hayalleriniz daha gündeme çıkıyor. Ee, daha fazla sosyalleşme, bir grubun parçası olma, birlikteyken üretmeye e, teşvik olacağınız bir zaman aslında. Aynı zamanda büyük düşünmenin daha toplumsal bir boyuta e, taşındığını da gösteren bir gösterge var. Yani sadece kendiniz için değil de toplumun da faydasını olabilecek işlerin içinde olmak isteyebilirsiniz. Başkalarına da fayda sağlayacak e, konuşmalar, e, liderlikler, e, belli başlangıçlar, artık her neyse ama siz sadece kendiniz için değil başkalarına da fayda sağlaması için adım atıyor olacaksınız. E, şimdi burada e, sizi sözcüklerle etkilemeye, fikirlerinizi kalpleri, fikirlerinizle kalpleri dönüştürmeye çağıran bir enerji var. E, bu bir konuşma, yazı, fikir paylaşımı ya da sadece güçlü bir cümleyle olabilecek bir durum. Ama kesin olan şu ki sesiniz yankı bulacak. Siz konuşacaksınız, çevrenizdekiler, belki de hiç tanımadığınız kişiler bile sizi dinliyor olacak. Haftanın sonuna doğru hem sosyal çevrenizle hem de arkadaşlarınızla yapıcı konuşmalar yapabilirsiniz. Bir süredir kırgın olduğunuz biriyle konuşmak, ortak bir fikirde buluşmak ya da bir işbirliği başlatmak için çok uygun bir zaman. İlham verici konuşmalar, zekice fikir alışverişleri ve geleceğe dair net planlar sizi heyecanlandıracak olabilir. Özellikle grup çalışmalarında liderlik sergilemeniz mümkün olacak. Kendi düşüncenize sahip çıkarsanız eğer çevrenizden çok daha fazla saygı göreceksiniz. O nedenle ortama ayak uydurmak yerine kendi isteklerinizin, kendi düşüncelerinizin arkasında durup bunları net bir şekilde ifade etmek e, gerçekten saygınlığınızı arttıracak. Hafta sonuna baktığımızda hafta sonu e, Venüs Boğa burcuna geçiyor, yönettiği burca e, ve çok güçlü çalışacak. Özellikle iş hayatınızda iş arıyorsanız e, veya işte daha fazla gelir elde etmek istiyorsanız bir prim olabilir, iş değişikliğiyle gelen biraz daha fazla bir kazanç olabilir. E, ama e, iş hayatınızda olumlu gelişmeleri size getiriyor olacak ve aynı zamanda iş arkadaşınızdan biriyle bir yakınlaşma da e, yaşayabilirsiniz bu dönemde. Bunun için zaten e, özel bir video çekeceğim sizler için. Hafta sonuna baktığımızda bilinçaltı, bastırılmış duygular, iç hesaplaşmalar ve ruhsal geri çekilme enerjisi önde olacak. Sizi yavaşlatmak için değil bu enerji, içsel olarak yenilenmek için gelecek. Özellikle uzun süredir ihmal ettiğiniz ruhsal ihtiyaçlarınızı fark etmeniz için çok uygun bir zaman. Bazı sözlerin kafanızı kurcalaması gibi durumlar olabilir. Biri size far-, e, farkında olmadan ağır bir şey söylemiş olabilir ya da Duyduklarınızı siz biraz büyütmeye meyilli olabilirsiniz. Ama sessizce içinize atmak yerine bunları anlamaya çalışmak şifa getiriyor olacak. Susmanıza da gerek yok. Yanlış mı anladım diye sorabilirsiniz. Yeter ki içinize atmayın. Ee, ve hafta sonu rüyalarınız çok aktif olacak. Bir meditasyon, yazı çalışması e, ya da sadece içsel sessizlik size beklediğinizden daha büyük bir farkındalık kazandırabilir. Yeni bir döngü öncesinde içsel temizlik gibi bir zaman aslında. Hafta sonunu kendinizle baş başa geçirirseniz gerçekten kendinizi iyi hissedebilirsiniz. Bu hafta siz yay burçları için büyük düşüncelerle yola çıktığınız bir haftaya başlıyorsunuz. Uzak hedefler, kariyer planları, toplumsal duruş, her şey sahnede. Ama bu yükselişin ortasında birden içsel bir boşluk belirebilir ve o boşluk sizin e, kendinizi hatırlamanızı sağlıyor olacak. Haftanın ikinci yarısında sosyal etkileşimler, arkadaşlık ve birlikte üretme arzunuz yükselecek. Hafta sonuysa içsel olarak yeniden kendinizi yapılandırmak isteyeceksiniz. Bu hafta hem dış dünyada büyüyorsunuz hem de iç dünyanızı sadeleştiriyor olacaksınız. Hayal kurun ama gerçeklikten uzaklaşmayın sevgili dostlarım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.